Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Yakışıklılığıyla yıllardır ekranları süsleyen Kıvanç Tatlıtuğ, başarılı oyunculuğu kadar özel hayatıyla da gündemimizde. 2016'da stil danışmanı Başak Dizer'le evlenen Tatlıtuğ'un oğlu Kurt Efe gözlerimizin önünde büyüyor. Her hali sosyal medyada olay olan minik Kurt Efe son haliyle babasının kopyası dedirtti. Çoğunlukla yüzünü göremediğimiz Kurt Efe bu kez objektif karşısında. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen etkinlikte karşımıza çıkan Kurt Efe adeta bizi mest etti. Kurt Efe'nin babasına olan benzerliğiyle ilgili sosyal medyada Başak kocasını doğurmuş resmen yorumları geldi. Unutulmaz şarkılara imza atan Göksel son olarak paylaştığı fotoğrafla gündeme gelmişti. Bir at çiftliğinden bu fotoğrafı paylaşan Göksel'i görenler ya sana ne oldu demeden edememişti. Ünlü şarkıcıdan estetik iddialarına yanıt geldi. Videolu bir paylaşımda bulunan Göksel, arkadaşlar ben buyum, o fotoğraftaki kişiyi de tanımıyorum dedi. Biz de haliyle bir fotoğraftaki Göksel'e baktık, bir de videodaki. Sanki pek bir değişiklik yok gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Uzun saçlarıyla tanıdığımız sevilen oyuncu Şükran Ovalı hiç beklemediğimiz bir şekilde karşımıza çıktı. Enerjisi ve neşeli halleriyle dikkat çeken ve benim de bayıldığım oyuncumuz Şükran Ovalı radikal bir kararla saçlarını kısacık kestirdi. Bu imaj için yeni bir proje geliyor diyebilir miyiz? Ve Şükran Ovalı'nın yeni imajını nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir dönemin sevilen dizisi Çocuklar Duymasın'la tanınan ve daha sonra Survivor yarışmasıyla ekranlara dönen Furkan Kızılay evliliğe ilk adımını attı. Fransa'nın başkenti Paris'te romantik bir evlilik teklifiyle aşkını taçlandıran Kızılay, sevgilisi Tutku Yılmaz'la aile arasında düzenlenen sade bir törenle nişanlandı. Çift törenden kareleri Instagram hesaplarından paylaşarak mutluluklarını takipçileriyle paylaştı. Bu güzel çiftimiz 1 Haziran'da dünya evine girmeye hazırlanıyor. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi çok yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.